Birazcık baktım şans çarkı mans çarkı bir şeyler birikmiş. Dedim ki arkadaşlar bunları ben tek başıma açmayayım dedim ya. Şöyle birazcık beraber açalım. 11 tane çark açacağız. Biliyorum çok kısa bir video olacak ama bunları tek başıma açmak istemedim. İlk çarktan C63 AMG geldi. Bence güzel. Bir çark daha çeviriyoruz. S2000'ciler burada mı, Honda'cılar? Evet, bu klasik Türk arabamızı da açtık arkadaşlar. Kötü araba gelirse de satarız lan. Ne olacak lan sanki? Boncuklu bileklik bak hep hayalimdi. Şu bak bileklerim boş, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tane bilekliğimiz oldu çok şükür. Bir çark daha açalım bakalım. Geliyor, geliyor. Aşağıdaki gömlek gelecek sandım. Böyle bir diye o diye kaldım böyle. Allah'tan Dodge Viper Drift arabası geldi. Güzel. Lan ne kadar kısa bir video oldu bu. Keşke bir 100 tane falan biriktirseydik. Al işte ya. Lan LA'cilerde kullandığımız buggy geldi ya. Lan buggy'yi ben ne yapayım? Oha, burada bir sürü yeşil Ford Focus vardı. Bence Ford Focus gelecek derken 40.000 CR geldi. Lan bari 100.000 falan geleydi ya. 40.000 az değil mi lan? Bari Golf'ü aldım ben. Golf'ün parasını çıkartayım. Ha şöyle yani yüksek görün abi, birazcık para etsin yani. Golf'ün parasını da şans çarklarından çıkarttığımıza göre şimdi buradan güzel bir şey, yaygın ifade mi? İfadeyi ne yapayım kardeşim? Bizim ifademiz burada. Biz ifadeyi her gün veriyoruz, tamam mı? Bir çark daha açalım bakalım buradan ne geliyor? 175.000 geliyor. Evet, güzel. Golf'ün modifiye masraflarını da çıkarttığımıza göre artık gidebiliriz ya. Oo abi, bir erkek olarak hep hayalimde zaten yırtık kot şort giymek. Gerçekten bir erkek olarak bir erkeğe daha fazla ne yakışabilir ki yani? Yırtık kot şort varken gidip pantolon giyecek hali yok ya. Tabii bunu mizah amaçlı söylüyorum. Bazen ciddiye alabiliyorsunuz. Horoz ötüşü. Bak gerçekten çok iyi olur. Erken saatlerde eleyici girip horoz ötüşü yapabiliriz. Rakiplerimizi uyandırabiliriz. Çok mantıklı bir hareket. Horoz ötüşü bana lazım zaten. Bir de 4 mevsimden bahar gelmiş arkadaşlar. Ama sonbahar mı ilkbahar mı şimdi? Bak çok önemli bir mesele bu. İlkbaharsa okey, kabul ederim. Ama sonbaharsa sevmiyorum çok fazla, havalar soğuduğu için. Evet, hediyeli çarklar marklar da varmış.
Three big spins, three big prizes.
Şu an iletilerde buldum.
This is a super wheel spin.
Gördüğünüz gibi buradan 3 tane birden ödül geliyor.
Test it out.
Benekli mavi kotlar pantolon. Çok ihtiyacım vardı gerçekten. Fakirlikten pantolon alamıyorduk ya harbiden. Allah razı olsun yani. Çok büyük bir hediye. Oo, RTR Mustang. Bu RTR ne oluyor? Ne demek anlamını bilen varsa yorumlarda yazabilir. Bir de eski kasa bir Ford geldi. Güzel. VIP bir çarkımız da varmış arkadaşlar. Bir de VIP olandan döndürüyoruz şimdi. Ulan VIP olandan bir şey gelmedi ki. Az önceki daha çok getirdiydi. Evet, şimdi bir çarkımız daha geliyor. Ona bakıyoruz. 175.000 gelmedi. 175.000 gelmedi la. Dolandırıldık la. Ulan şurada 200.000 k. Of, bir üst katmana çıksak var ya, zengin olmuştuk lan. Aynı Mercedes'ten bir tane daha gelecekti. Onu da satardık.
Şimdi bir çarkımız daha varmış. Bu çarkımızı da döndürelim. Ulan bize ne kadar çok çark vermişler lan. Hiçbirini de kullanmamışız. Arabanın isme bak. Şimdi bununla var ya bir sürü kişi dalga geçecek ya. BMW Z3 ne lan? Ne kadar çirkin bir araba lan. Ama dış görünüşe göre yargılamayalım. Belki hızlıdır. Şimdi geliyor. Bak birinci para geldi. Ferrari F355. Antika geldi bak. Antika değerlidir ha. Ulan bizim bu çarklarımız bitmiyor mu lan böyle? Of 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 of. Kırmızı kalem elbise. Boş verin şu kadar parayı. 300 bin CR'yi boş verin. Kırmızı kalem elbise lan. En çok istediğim şey lan benim kırmızı kalem elbise. 30 bin 40 bin pembe koşu ayakkabısı. Arkadaşlar arabanın inip çok fazla koştuğum için gerçekten buna ihtiyacım vardı. Aşağıdaki Pagani Huayra ile Lambo Sesto F'yi boş verin. Nesini boş verin abi ya. Aşağıda bu kadar güzel şey varken gelenlere bak. Hediye araç varmış. Onu da indirelim abi. Bir tane daha hediye süper şans çarkı var. Ulan bize ne kadar çok hediye gelmiş. Allah razı olsun hediyeleri gönderenlerden. Corvette geldi bak. Üf yalnız rengi de yani. İleti merkezimiz doluymuş arkadaşlar. Ben bayağıdır kurcalamadığım için Nissan GTS mi? 87 model gerçekten böyle miymiş lan? Bu arada Toyota Trueno ETS2'de çekmiştik arkadaşlar videosunu. Şimdi Forza'da da geldi bize ya. Oradan attık buradan tuttuk mu, öyle mi oldu? Arkadaşlar son hediyemiz. Hediye indirilemiyor mu? Kardeşim ne demek indirilemiyor? Ah be abi, hediyemiz gitti arkadaşlar. Araç koleksiyonuna giriyoruz.
Hola, mi amigo. Nice collection.
15 araç topladınız diyor gördüğünüz gibi.
Some of the cars you don't have can be directly from here.
Efsanevi araçlar da var aralarında. Görüyorsunuz Spider var 918. Destansı 3-4 tane arabamız oldu. Bir tane daha efsanevimiz varmış. Şimdi gördüm. Güzel. Bunları toplayabiliyor olmak güzel. Tamam. Bugün bayağı bir zenginliğimize zenginlik kattık. 1 milyon 459 binde CR'miz oldu arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Tatlı bir video oldu. Böyle bir video hiç aklımda yoktu ama bir tıklayayım bakayım dedim. Sonra dedim bayağı bir şey var. Videoyu alalım. İyi ki de almışım. Beraber açmış olduk. Beraber görmüş olduk. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizce böyle daha fazla biriktirdikçe beraber mi açalım yoksa ben tek başıma açıp sizlere daha sonra videolarda aktarayım mı? Kararı siz verin. Yorumlarda belirtirsiniz devamının gelsin veya gelmesin. Hoşçakalın. Bay bay.